Tamam, dümdüz bakıyorum. <gasps> Aa, ormana bakın. Ona çok gerçekçi oldu, şuna bak. Evet ama odaklanman lazım. Odaklandığında oluyor sadece. Odaklandığında mı oluyor? Abi odunlara bakın. Odunlar da o ne kadar gerçekçi. Dur bakayım, gerçekçi odunu kırmak kolay mı acaba? Aa, kolaymış arkadaşlar. Gerçekçi odunu kırmak da kolaymış. Hemen şimdi gözlüğü çıkarttığımda bir şey değişiyor mu? Hayır, bir şey değişmiyor. Aynı kalıyor. Aa, baksanıza arkadaşlar, ormanın bir kısmını gerçekçi yaptım. Tarık, envanterime para geldi. Evet, para da geliyor. Para da geliyor gerçekçi yaptığında. Oğlum çok iyiymiş. Dur bakalım Tarık, bekle kardeşim, sana yapmayacağım, merak etme. Senin şimdi arabanı gerçekçi yapacağım. Dur, arabamı yapma. Tamam Tarık, bir şey olmaz kardeşim, dur. Odaklanıyorum, odaklanıyorum, odaklanıyorum. Aha, Tarık'ın arabasını gerçekçi yaptım. Yok, arabamdan ne istedin? Ya bir şey olmaz Tarık. Aha baksanız 32 para verdi arkadaşlar. Tarık yalnız araban gerçekçi daha güzel duruyor. Yok ya, keşke vermeseydin, pişman ettin beni. Aha! Ya Tarık ne olmuş, arabanı yaptım sadece, bir tane arabanı yaptım. Ayrıca bak burada bir sürü arabam var, ATV'm var, ne olacak? Tamam, benim eşyalarıma dokunma. Bak Tarık burada traktör almış arkadaşlar, kullanmıyor ama öyle süs olarak tutuyor burada. <laughs>